Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3-4-5 yayınlarından güzel bir sorunun çözümünü sizler için yapmaya çalışalım. Aşağıda birim zamanda eş malzeme harcayıp eşit hızla çalışan A ve B 3 boyutlu yazıcılarının sarı ekranında o ana kadar kullanılan toplam malzeme uzunluğu, kırmızı ekranda üretimi yapılan maket için kalan süre yazmaktadır. B yazıcısında üretilecek gemi maketi için kullanılacak toplam malzeme miktarı A yazıcısında üretilecek gemi maketinin iki katı olmak üzere şekildeki bilgilere göre B'deki maket için kullanılacak toplam malzeme kaç santimetredir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi B'de kullanacağımız toplam malzemenin A'da kullanacağımız toplam malzemenin iki katı olduğuna dikkat edeceğiz. Zaten şu ana kadar B'de 100 santimetrelik malzeme kullanılmış ve üzerine 50 dakikalık daha çalışma yapıldığında biz B'yi tamamlayacağız. Şöyle yapalım mı? 1 dakikada kullanılan malzeme miktarına X diyelim arkadaşlar. Şu ana kadar 100 santimetrelik malzeme zaten kullanılmış. Bunun üzerine 50 dakika daha çalışılacak ve bütün malzeme kullanılarak B maketi oluşturulacak. Biz 1 dakikada x santimetre malzeme kullanıyorsak 50 dakikada 50 çarpı x'ten 50x'lik daha malzeme kullanarak arkadaşlar bütün maketimizi ne yapmış oluruz? Tamamlamış oluruz. Yani 100 artı 50x bizim B maketi için harcayacağımız toplam malzeme miktarıdır. Örneğin x 2 çıkarsa 50 kere 2 100, 100 artı 100'den doğru cevabımız da 200 gelir. Çünkü bize B'deki kullanılacak toplam malzeme miktarı soruluyor. Sol tarafa geçtiğimde A için zaten 70 santimetrelik malzeme kullanılmış. Eşit hızla çalıştıkları için arkadaşlar burada da 1 dakikada kullanılacak malzeme miktarına x dersek 20 dakika daha çalışıp maketimizi bitireceksek 70 artı 20 çarpı x de burada kullanılacak toplam malzeme miktarını bize verecektir. İşte sol taraftaki bu malzeme miktarı sağ taraftaki bu malzeme miktarının yarısıymış ya da sağ solun iki katıymış. Ne yapacağız o zaman? Bunu 2 ile çarpıp buna eşitleyeceğiz. 2 kere 70'ten 140 artı 40x gelmiş olur. Bunun neye eşit olması gerekir arkadaşlar? 100 artı 50x eşit olması gerekir. 40x'i karşıya atarsak, 100'ü de bu tarafa atarsak 140 eksi 100'den 40 eşittir 10x gelmiş olur. X'imiz de buradan 4 olarak bulunur. X'imiz 4 ise 50 kere 4 200, 200 artı 100'den burada toplamda 300 santimetrelik malzeme kullanacağımızı, X 4 olduğu için 4 kere 20 80, 80 artı 70'ten burada da 300'ün yarısı olan 150 santimetrelik kullanımla maketimizi yapacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımızın B şıkkı 300 gelmesi gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar yine 3-4-5 yayınlarından güzel bir problemimiz var. Bunu da yorumlamaya çalışalım. A hava yolları uçulan her 600 mil için 100 mil puan. B hava yolları uçulan her 400 mil için 150 mil puan hediye vermektedir.
Özge A ve B hava yolları ile bir yıl içinde toplam 9000 mil uçuş yapmış ve toplamda 2000 mil puan hediye almıştır. Buna göre Özge bir yıl içinde A hava yolları ile B hava yollarından kaç mil daha fazla uçuş yapmıştır? Şöyle A ve B olarak ayıralım arkadaşlar. A'da 600 millik uçtuğumuzda ekstradan 100 mil puan kazanıyoruz. B'de ise 400 millik uçuş yaptığımızda ekstradan 150 mil puan kazanmış oluyoruz. Bence bu tip böyle bir soruda şöyle bir yöntem izleyebiliriz. Şimdi 600 uçup 100 kazanıyoruz. Demek ki 1200 uçsak 200 kazanacağız. 6000 uçsak 1000 kazanacağız. 6'ya 1 bir oran var. O zaman uçuşumuzu 6x ile gösterelim. Kazanacağımız milde ne gelecektir? Bunun 6'da birinden x birim gelmiş olacaktır. Burada da 400'e 150. Bakın bu 50'nin 8 katı, bu 50'nin 3 katı olduğu için buradaki oranın da 8K'ye 3K'ya geleceğini söyleyebiliriz. Ya da 8Y'ye 3Y gelecektir. X kullandığımız için Y kullanalım. Demek ki biz 8Y mil uçtuğumuzda 3Y mil ne yapmış oluyoruz? Kazanmış oluyoruz. Toplamdaki uçuşumuz 9000 mildi. Kazandığımız hediye ise 2000 mildi. O zaman şöyle diyebilir miyiz? 6x uçtuk, 8y uçtuk. Toplamda 6x artı 8y uçtuk. Bu bize kaçı verecek? 9000'i verecek. Yani 6x artı 8y'nin kaç geldiğini söyleyebiliriz? 9000. O zaman o bir kenarda dursun. Bir de kazandığımız millere bakarsak x artı 3y'nin de kazandığımız toplam mil sayısı olan kaça eşit olması gerekir? 2000'e eşit olması gerekir. Bu ikisi üzerinden bence çözüm yapacağız. Neye ulaşmaya çalışıyoruz? A hava yolları ile B hava yollarından kaç mil daha fazla uçuş yapmıştır? Yaptığı uçuşlardan birisi 6x, diğeri 8y idi. O zaman biz 6x eksi 8y'yi aradığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. İki parantezini alırsak 3x eksi 4y'yi bulup bunu 2 ile çarptığımızda doğru sonuca gitmiş oluruz. Şuradaki sıfırlardan iki tanesini silelim. Sonra tekrar ekleriz daha rahat işlem yapmak adına. 6x artı 8y 9 90 olarak gelmiş. 2'ye bölersek ne gelecektir? 3x artı 4y eşittir 45 olarak gelir. Bir de elimizde x artı 3y eşittir 20 var. 3x eksi 4y'ye ulaşmaya çalışıyoruz. İsterseniz şurada x var, 3x var. Bence burayı eksi 3 ile çarpalım. Eksi 3 eksi 9y gelsin. Bu bize neyi versin? Eksi 60'ı. Taraf tarafa topladığımızda arkadaşlar eksi 5y eşittir eksi 15'ten y'mizin kaç geldiğini görürüz? 3. Y'miz 3 ise şurada yerine yazdığımızda x artı 3 kere 3'ten 9 bize 20'yi verir. X'imiz de 20 eksi 9'dan 11 olarak bulunacaktır. Biz neyi arıyorduk? 2 çarpı 3x eksi 4y'yi arıyorduk. 3x 3 kere 11'den 33 yapar. 4y 4 kere 3'ten 12 yapmış olur. Bunu 2 ile çarparsak 2 kere 21'den 42'ye ulaşırız. Sonra da 2 sıfır eklediğimizde aradığımız cevabın C şıkkı 4200 geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.